Edirne'de koronavirüs tedbirleri kapsamında 50 gündür kapalı olan tarihi çarşılar 11 Mayıs'ta açılıyor. Açılış öncesi Tarihi Ali Paşa Çarşısı belediye ekipleri tarafından ilaçlanarak dezenfekte edildi. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Tarihi Ali Paşa, Arasta ve Bedesten çarşılarında gerekli ilaçlama çalışmalarını yaptıklarını belirterek tarihi çarşılara ateş ölçer, dezenfektan malzemesi ve maske gibi ihtiyaçları belediye olarak vereceklerini kaydetti. Tanrıkulu, Tarihi Ali Paşa Çarşısı'nda bir giriş, iki de çıkış kapısı olacağını belirterek vatandaşlara sadece alışveriş yapmak için gelin çağrısında bulundu.
11 Mayıs Pazartesi itibariyle tarihi çarşılarımız alınan karar gereği ve AVM'ler kısım kısım açılacak. Biz de Edirne Belediyesi olarak daha önce iki defa dezenfeksiyon işlemi yapmıştık bu çarşılarımızda. Bugün de pazar günü öğleden sonra da yaparak pazartesiye hazır olmalarını sağlıyoruz. Bu anlamda biz tarihi çarşılarımızın Arasta, Bedesten ve Ali Paşa'daki çarşılarımızın hepsine gerekli desteği vereceğiz. Başkanımız Recep Gürkan'ı ziyaret etti çarşı başkanlarımız ve biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Onlara ateş ölçer teslim edeceğiz, maske teslim edeceğiz, el dezenfektanları teslim edeceğiz. Biz burada yalnız çok önemli bir şeyi de hem başkanım hem ben açıklamak istiyoruz. Burada önemli olan halkımızın ihtiyaçlarını gidermeleri. Bu çarşılarda dolaşmaktan çok alışveriş için gelecek insanların bu çarşılara gelmelerini sağlamalıyız. Buradan istediğimiz şey şu: eğer biz önlemlerimizi alırsak, evde kalırsak, sosyal mesafemizi sağlarsak biz bu virüsü, bu pandemiyi el birliğiyle hep birlikte yenebiliriz. Önemli olan burada bu esnafımızın da 2 aydır kapalı olmasından dolayı gerçekten zorluk çektiler. Ama halkımız sadece alışveriş yapmak için gelsin, alışverişini yapsın, ihtiyaçlarını gidersin ve hızlıca çarşılarımızı, değil mi başkanım?
Aynen.
Çıkış kapısından terk etsin. Çünkü biz şimdi burada yapacağımız çalışmalarda kapılarımız bir giriş kapısı, iki de çıkış kapısı yapacağız. Diğer Ali Paşa'da böyle, diğer Bedesten'de ve Aras'ta da giriş ve çıkış kapılarımız belli olacak. Halkımızdan isteğimiz şu: bu süreçte evde kalalım, sadece ihtiyaçlarımız için dışarı çıkalım.
Tarihi Ali Paşa Çarşısı Dernek Başkanı Yılmaz Sanış da çarşıya maskesiz ziyaretçi alınmayacağını belirterek 11 Mayıs Pazartesi günü saat 11'den itibaren hizmet vermeye başlayacaklarını kaydetti.
50 gün sonra yarın 11 Mayıs'ta saat 11'de çarşılarımızı açıyoruz. Eğer ki Sayın Edirne Valimizin desteği olmamış olsaydı, Belediye Başkanımız Recep Gürkan'ın desteği olmamış olsaydı, Başkanımız Ertuğrul Tanrıkulu'nun desteği olmamış olsaydı inanın biz çarşıları yarın açamazdık.
Estağfurullah, estağfurullah, hep beraber.
Neden açamazdık? Bize hem personel desteği sağladı valiliğimiz, Belediyemiz ekipman desteği sağladı. Çünkü biz 50 günden beri kapalı olan çarşılarız. Yani hakikaten esnaf çok zor durumdaydı. Öncelikli olarak onlara teşekkür ediyorum. Burada şükranlarımızı sunuyoruz. Başkanımızın dediği gibi yarın çarşıları açıyoruz. 6 kapımız var. Fakat 6 kapımızın 6'sı da açık olmayacak. Halkımızdan bu konuda duyarlılık istiyoruz. Bir Ziraat Bankası dediğimiz, Ziraat Bankası tarafında olan üst kapımız açık.
Yukarıdan, evet.
Alt tarafta balık pazarı kapısı dediğimiz balık pazarı kapımız açık. Bir de orta kapımız, kale içine bakan kapımız açıktır. Diğer kapılar açılmayacak ve evet, kontrollü bir normalleşmeye dönüyoruz. Buradan gelen ziyaretçilerden şunu istiyoruz. Aslında bunu bütün Edirne halkından istiyoruz. Lütfen maskesiz dışarı çıkmayalım. Bu maskelerle bir süre daha yaşamaya alışmamız lazım. Ve bizim kesinlikle katı kuralımız var. Yaklaşık olarak 15 günden beri esnafımızı bilgilendiriyoruz. Maskesi olmayan esnaf bir kere dükkan açamayacak. Bu kesin bir kural. Maskesi olmayan ziyaretçiyi ve müşteriyi çarşılarımıza almayacağız. Burada sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Hijyen önemli. Biz valimizin verdiği bir ilaçlama dezenfektanla her sabah çarşı açılmadan çarşıyı bir kere daha dezenfekte edeceğiz. Sürekli çarşı içerisinde anonslarla sosyal mesafeyi korunmasını sağlayacağız. Biz önce sağlık diyoruz, ticaret ikinci planda. Herkes bizim gösterdiğimiz duyarlılığa göstermesini bekliyoruz.